Selam arkadaşlar. Herkese karlı Rusya gününden merhaba. Ben Muhammed. Aslen Türkmenistan'dayım ama e, Türkiye'de yaşadım. Ben Rusya'ya şimdi size neden geldim, neden okumaya geldiğimi, e, Rusya'daki imkanları, üniversite imkanları, yurt imkanlarını anlatacağım. Şimdi ben arkadaşlar Rusya'yı çok zor zannediyordum ama buraya geldim ve öğrendim ki Rusya'dan kolay bir şey yokmuş. E, şimdi ben burada Rus arkadaşlarla tanıştım. Ben hiç Türkmenle ya da Türk'le bir arkadaş oldum ama çok takılmıyordum. Ben Ruslarla arkadaş oldum ve beş ayda çok iyi Rusça öğrendim. Ben şimdi Rusça hazırlık okuyorum. Başka bir üniversitede. Benim sebep benim maddi imkanlar daha iyi olmadığı için. Ben şimdi gelişimi anlatayım buraya. Benim abiler burada yaşıyordu. Ben bir yıl davetiye bekledim ama davetiye gelmedi ve anladım ki şirkete başvurmam gerekiyordu. O şirketin üzerinden geldim. O konulara şimdi sonra geçeriz. Ya da bana yorumlarda. Evet. Arkadaşlar şimdi size bir güzel bir şey anlatacağım. Buranın diploması tüm dünyada geçiyor. Tüm dünyada yani. Buranın öğretmenler falan çok sevimli, çok samimi. Sana her konuda yardımcı oluyorlar. Sana her konuda yardımcı oluyorlar. Sonra burada okumak yani keyif bir çeşit, anlatabiliyor muyum? Burada ben e, çok iyi yani, yani burada e, Türkmenistan'da ya da Türkiye'de bunun gibi e, üniversite okuyabileceğim aklıma gelmiyor. E, burada havalar çok e, soğuk oluyor genelde ama <laughs> alışıyor insan. Ben de gördüğünüz gibi alıştım sayılır. Buradan aldığım diplomayla e, Amerika'ya gidip e, çalışmayı düşünüyorum, inşallah olur. Tekrar merhaba arkadaşlar. E, soğuğa çok da alışmadım galiba. <laughs> Bir de bu kafeden devam edeyim dedim. E, şimdi size bir değineceğim bir konular var. Birinci sınıfı bitirdikten sonra yani siz Türkiye'ye mesela Türkiye'ye yatay giriş yapabiliyorsunuz yani. Sınavsız yatay giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size anlatmak istediğim yine bir şey. Burada yani Türkler çok seviyorlar. Ben de sorduklarımda Türkiye'de yaşadığım için öncesinden yani Türk diyorum, yani beni çok seviyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bunu arkadaşlar sadece ikili ilişkilerde düşünmeyin. Yani erkekler de buranın vatandaşı bizi çok seviyor, anlatabiliyor muyum? Kadın erkek fark etmiyor yani. Arkadaşlar size bir konuda değinmek istiyorum. Size Rusya'da sınavlardan bahsedeceğim. Ben şimdi hazırlık okuyorum. Daha birinci dönemdeyim. Birinci dönemde siz sadece Rusça okuyorsunuz. İkinci dönem ikinci dönemde siz hangi bölümü okuyacaksanız ona göre iki tane ders alacaksınız. Mesela tıp mı okuyacaksınız? Kimya ile biyoloji. Ben mesela yazılım okumak, yazılım okumak için geldim. Ben mesela fizikle matematik göreceğim. Şimdi burada dönem arası sınavı oluyor, yazılı falan. Burada yani korkmayın, burada ne görüyorsan onu, onu soruyorlar. Görüyorsunuz onu soruyorlar. Hiç de zor değil. Ben şahsen yüksek puanlarla geliyorum.
Burada dersten sonra bir saat falan Rusça çalışıyorsunuz. O size yetiyor yani Rusçayı yeterince öğrenmek için. Sonradan da Rus arkadaşlar ediniyorsunuz, takılıyorsunuz. Hiç hiç zor değil yani benim için. Benim açıdan yani. Sadece bir saat çalışacaksınız. Korkmayın, öğrenmek zor değil yani. Sonra burada sınavlar falan da şimdi siz yapamazsanız yardımcı oluyorlar. Çok da zor değil. Öğretmen bile bazen yardımcı oluyor yani o kadar. Hazırlıkta böyle yani arkadaşlar, bölüme geçince de böyle devam eder diye umuyorum. Buraya geliş sürecim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Buraya geliş sürecim yaklaşık iki üç ay falan sürdü. Ben anlaşmalı şirketle geldim. Türkiye temsilcisi olan, size de bunu öneriyorum. Burada benim şirketim beni kolluyor yani. Ben başta geldiğimde yurtta, ben yurtta kalıyorum bu arada. Buraya geldiğimde benim yurtta oda değiştirme sorunum çıkmıştı. Ben onları aradım. Ben tabi Rusça da bilmiyordum en başta. Onları aradım, ertesi gün geldiler. Ben benim odamı değiştirip değiştirdiler yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Çok yardımcı oldular, hala da yardımcı oluyorlar. Bu bu şirket okulla anlaşması olan bir şirket. Zaten bu üniversitenin resmi hesabında da gözükecek. Siz buraya anlaşmalı şirketle gelmezseniz ya da bireysel ya da anlaşmasız şirketlerle gelirseniz ya dolandırılırsınız, ya kandırılırsınız ya da çok sıkıntılı bir süreç içinde gelirsiniz. Şimdi benim bir arkadaşım var. Onu burada buraya getirdiler, yurda yerleştirdiler ve gittiler. İşlemlerini kendisi yapmak zorunda kaldı. Ve bu, bu süreç bir ay falan devam etti. Danışmanın haftada yapacak işlerini kendisi bir ay falan süreç içinde halletmek zorunda kaldı ve okulu unuttu. Şimdi Rus, Rusya'dan da geriye kaldı. Bunun için an, anlaşmalı şirkete çok özen gösterin derim yani. Buraya ilk geldiğimde havalimanında beni karşıladılar. Sonra da iki gün otele yerleştirdiler. Sonradan hastaneye gittik. Sağlık raporları çıkarttık. Sağlık raporları çıkarttık. Sonradan beni yurda yerleştirdiler. Burada yani bize çok, bana çok yardımcı oldular. Size şahsen fikrim, Türkiye'de olan danışmanın size ne tür bir faydası dokunuyor bilmiyorum ama burada olsa çok iyi yani, ben fark ettim, o farkı gördüm. Danışman Rusya'da olması çok önemli. Bunu anlaşmalı şirketiniz olursa yani sormanızı tavsiye ederim. Yurtlardan biraz bahsedeceğim. Burada Rusya'da sadece K F U'nun yurtları çok iyi. Kalanları normalin altında yani iyi değil. O yüzden hangisine gelecekseniz de yurtların fotoğraflarını birkaç şirketten falan sorun yani.
Sebep farklı fotoğraflar gönderebiliyorlar. Yalan söyleyip kandırıyorlar ve buraya geldikten sonra sizin yapacağınız hiçbir şey yok. O yüzden de iki üç şirketten yurt fotoğraflarını isteyin, daha detaylı bilgi almak için. Buraya bilerek geldim, yani ben, benim danışmanım bana gerçek fotoğrafları attı. Ben kabul ederek geldim maddi durumdan dolayı. Buranın hazırlık bölümü fiyatı çok ucuzdu. Onun için geldim. Yani Kafu'yla fark var arasında. Ama bu fark sadece yurt için, eğitim olarak hemen hemen aynı aynı eğitim alıyorsunuz. Size tavsiyem, eğer çok paranız yoksa uygun fiyatlı üniversitelerde hazırlığı okuyup sonra da Kafu, Kafu'da devam edebilirsiniz. Şahsen ben öyle devam edeceğim. Seneye inşallah burs kazanmayı hayal ediyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ben Muhammed. Sonraki videolarımda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.